Ne oluyor ya? Operation Çite Selin. Bugün başlıyoruz.
Ne olur başlasın. Gönderelim artık. Vallahi yetti bunun ızdırabı da çilesi de. Bir gün iyi davranır, bir gün kötü davranır, bir gün manyağa bağlar. Gitsin. Ne olur artık bir şey yapalım gitsin ya.
Tamam. O iş bizde cicim. Çözdük onu. Bugün Dirim Hanım'ı Demir'in başına sarıyoruz.
Ahtapot dirim. Yapışkan dirim.
Ta kendisi. Ama bizim işimiz önce seninle. Al bu kutuyu evde gani gani kullan böyle bol bol.
Bunlar ne?
Baharatlı parfüm Demir'in en sevmediği koku.
Tıngırtılı bilezik, konsantrasyon bozucu.
Hint filmleri ve arabesk şarkılar ve ucuz aşk romanları. Hayır, bence çıldırtıcı.
Hipnotize edici küpe. Ay benim gözüm aldı.
Şimdi al bunları. Hadi bakalım silahlarını kuşan. Görev seni bekliyor.
Hmm. Bundan sonrası bende. Demir Erendil yemeğini sıcak seviyor olabilir. Ama intikam soğuk yenir.
Ay Selin dur dur dur. Selin ne yaptın ya? O da parfüm o. Evde spreye verdik biz sana onu.
Çok kötü kokuyor.
Ben nefes alamıyorum galiba.
Ay yürü. Yürü yürü çık çık çık. Ya insan bir uyarır ya. Ay yıkamaya da çıkmaz bu. Aa, gözlerim yandı.
Herkes burada mı arkadaşlar? Artık başlayabilir miyiz?
Ferruh yana kaysana.
Evet, Selin Hanımlar da teşrif ettiğine göre artık başlayabiliriz. Herkesin elindeki iş üzerinden tek tek geçeceğiz. Ama öncesinde
İyi yaşa.
Sen de gör.
haftalık performans değerlendirmelerimiz bu haftadan itibaren başlıyor. O nedenle
Çok yaşayın Ferruh Bey.
Ay iyi yaşayın.
Kusura bakmayın, devam edin siz.
Burak Bey, sizin elinizdekilerle başlayalım.
Baharatlı kokulara alerjim var da e, bilhassa sandal ağacı baskın notalı olanlara.
Evet. Önceki dönemde görüşme yaptığımız müşteriler mevcut.
Ee, bir adet bekar evimiz var. Onun çizimini Selin yapacaktı.
Bugün bakabiliriz ona. İyi yaşayın Ferruh Bey.
Ee, inşaat firmasının geri dönme ihtimali var. Orasıyla Merve görüştü. Ee, A V M içinde mağaza dekorasyonu. Ee, Ahmet'te ve e, Ahmet'te ve bende müşteri potansiyeliyle Ferro! Bir git elini yüzünü yıka.
Çok özür dilerim. E, parfüm, baharatlı sandal ağacı. Yoruldum.
Ferruh Bey. Evet arkadaşlar. Özetle herkes işini biliyor. Burak Bey, şimdilik iş takibi sizde.
Tamamdır.
Ay. Kusura bakmayın bölüyorum ama e, Dirim Hanım geldiler. Burak Bey'i görmek istiyorlar.
Dirim Hanım mı? Ee, yok o ben değilim. Dirim Hanım çok önemli bir müşterimiz. Her sene evinin konsept değişikliğini bize yaptırır. Ancak sadece yöneticiyle muhatap olmak ister. Yani bu durumda siz oluyorsunuz.
Tamam, görüşelim. Azmiye Hanım, odama alın lütfen. Ben bir hava alıp geliyorum.
Tabii efendim, evet.
Selin Hanım, siz de benimle bu toplantıya geliyorsunuz.
Yalnız abi çok iyi kitledin kadını Demir Bey'e ya.
Ee, operasyondan anlarım. Uğraşsın bakalım Demir Bey. Ne kadar dayanabilecek.
Şimdi Dirim Hanımcığım, yönetimde artık Demir Bey olduğu için...
Ay şekerim, ne yapayım ben Demir Bey'i? Ay Burak'la aramızda özel bir bağ vardı. Benim arzularımı iyi anlıyor.
Çok yani... Heh.
Hoş geldiniz. Ben Demir Erendil.
Dirim Mercan.
Memnun oldum. Buyurun lütfen, biraz konuşalım.
Hay hay.
Azmiye Hanım, kahve alalım.
Elbette.
Ee, yalnız nasıl içtiğimi sormadınız.
Yıllardır müşterimizsiniz. Bunu hala bilmiyorsak zaten bizle hiç çalışmayın.
Hoş geldiniz Dirim Hanım. Nasılsınız?
Mersi şekerim, iyiyim. Ay şekerim sen ne sürdün böyle? Havalandırmayı falan mı açsak?
Tabii.
Evet, başlayabiliriz.
Ay, umarım planımız işe yarar.
Yarayacak. Ya Dirim Hanım saçma sapan isteklerle adama saç baş yoldurur abi.
Gönlünü hoş tutmazsa işi zor. Dirim Hanım ilgi ister, iltifat ister, flört ister. Yani aşk yasağı koyan bir adam ne kadar yapacaksa artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.